Hiç merak ettiniz mi? Dünyanın şekli neden küp gibi değil? Artık hepimiz dünyamızın küreye benzer bir şekilde olduğunu biliyoruz. Yani dünyanın çevresini dolanayım derken köşelerden düşen kimseyi duymadık bugüne kadar. Uzaydan çekilen fotoğraflarda da mavi gezegenimizin küreye benzer bir şekle sahip olduğunu görüyoruz. Diğer gezegenlere baktığımızda yine benzer şekiller görürüz. İyi de tüm bu gezegenlerin şekli neden küp değil de küre gibi? Bu sorunun en kısa yanıtı tanıdık bir kavramda gizli. Yerçekimi. Hani şu ağaçtan düşen elma mevzusu var ya, işte o. Yerçekimi, bir diğer adıyla kütle çekim kuvveti, uzayda başıboş gezmek yerine dünya yüzeyinde sağlamca durmamızı sağlayan muhteşem bir kuvvettir. Kuvvetle ilgili yayınlarımızı henüz izlemediyseniz ya da izleyip yeniden hatırlamak isterseniz, Fizik Sirkindeki gösterilere önlerden bir bilet alabilirsiniz. Biletler açıklamalarda ve meraklı turşu nokta com adresinde. Yerçekimi uzayda toz halindeki maddelerin birbirine çarpıp, sıkışıp birleşmesi sonucu çok yavaş şekilde oluşur. Merkezde kalan madde gittikçe sıkışır. Sıkıştıkça daha da hızlı dönmeye başlar. En sonunda etrafındaki diğer maddeleri kendisine çekecek kütleye erişir ve yakınlarda bulunan tüm maddeler onun yarattığı kuvvete kapılarak çekirdeğe doğru hareket eder. Gazlar, asteroidler, tozlar derken bir de bakmışsınız harikulade bir bebek gezegen ortaya çıkmış. Elbette birkaç saniyede anlattığımız bu olayın tamamlanması milyonlarca yıl sürer. Bu çekim sırasında etraftaki tüm maddeler merkeze eşit oranda çekilir. Çevresiyle merkezi arasında eşit mesafe olan tek şekilde küredir. Peki neden mükemmel bir küre şekli değil de üstüne oturulmuş gibi alttan ve üstten basık? Bu sefer de geldik dönme hızına. Dünyamız bir türlü yerinde duramaz. Dünya ve güneş sistemimizde bulunan diğer gezegenler hem kendi hem de güneşimizin etrafında durmadan döner. Bir nesne kendi etrafında döndüğünde en uçta kalan kısımları içte kalan kısımlara göre daha hızlı döner. Bunu test etmek için kollarınızı açarak kendi etrafınızda dönmeyi deneyin. Aman dikkat, etrafta çarpacağınız bir şey olmasın. Döndükçe ellerinizde kulaklarınıza göre daha fazla basınç hissedersiniz. Çünkü elleriniz kulaklarınıza kıyasla merkezden, yani vücudunuzun ortasından daha uzaktadır. Bu hareketi milyonlarca yıl boyunca yapabilecek olsaydınız, kollarınız gövdenizden hafifçe uzaklaşabilirdi.
Gezegenlerin şekli de tam olarak bu etkiden dolayı değişime uğrar. Bir gezegenin oluşumu sırasında en uçta kalan kısımlar şişkinleşirken, alt ve üst bölgeler çekirdeğe daha yakın kalır. İşte dünyamızın şekli bu yüzden köşeli değil de küreye benzer. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Meraklı turşu nokta com. Meraklı çocuklara iştah açıcı bilgiler.